Merhabalar arkadaşlar. Uzun zamandır görüşemiyorduk. Ben sizleri çok özledim. Umarım siz de beni çok özlemişsinizdir. Yavaş yavaş video çekmeye başlıyoruz. Her şeyi yerleştirdik. Tüm hayatımız yerleşti. Artık videolarla sizlerle buluşmaya hazırım. Elif Hanım büyüdü. Artık kendi kendine oyun oynayabiliyor. Arkadan çığlıkları gelirse şaşırmayın. Bahçemize geldik. Bahar geldi. Artık daha olumlu olacağımız günlerin içerisindeyiz, değil mi? Hani gelir bahar ayları, gevşer gönül yayları. Bu bize neşe, yaşam enerjisi, pozitif enerji, aktivite isteği doğurur. Fakat şöyle bir süreç var arkadaşlar. Nisan Mayıs'a kadar ara ara böyle karanlık günler, işte karlı günler, soğuk günler kendini gösterecek. Bu aralarda da bana gelen sorulardan birisi çok ilgimi çekti. Olumlu olmayı sizden öğrendik. Tamam, her şey çok yolunda, olumlu olmaya çalışıyorum. Afirmasyonlarımı yapıyorum, olumlamalarımı yapıyorum. Fakat bir şey oluyor, hemen demoralize oluyorum. İşte nasıl sürekli olumlu kalacağım, sürekli pozitif alanda nasıl duracağım soruları var. Hayatımızda her şeyin sürekli böyle ballım güllüm, harikulade olmasının imkanı yok arkadaşlar. Biz sonuçta buraya bir sınava geldik. Bu hayat biz sınavlar silsilesiyle dolu. Bizim olaylara bakış açılarımızda daha geniş olmamız gerekli. Yani her şeyin olumlu ya da olumsuz tarafları var ya, her güzel olayda da olumsuz bir şey vardır. Her çirkin olayda da olumlu bir şey vardır. Aslında sadece durum vardır. Bunu idrak etmemiz gerekli. Olumlu ya da olumsuz diye bir şey söz konusu değildir. Her olay sadece olaydır. Güzel olaylar kısa vadede çok güzel olaylar, uzun vadede bize negatif durumlar olarak yansıyabilir. Kısa vadede gördüğünüz negatif, işte canınızı sıkan, üzen olaylar uzun vadede aslında çok olumlu şeylere gebe olabilir. Buna örnek olarak ben sevgili ayrılıklarını vereceğim. Hani sevgilinden ayrıldığında ya da bir şey yitirdiğinde diyeyim, çok büyük acı hissedersin. Böyle ya ölürsün, bitersin, aman yok oldum zannedersin, bir daha hayat hiç güzel olmayacak zannedersin. Bir süre geçer ve o sürenin sonunda her şey çok daha güzel olur, çok daha sana uygun bir eş bulursun, sevgili bulursun, işte çok daha sana uygun bir iş bulursun eğer işini kaybettiysen.
Daha verimli olabileceğin, kendini ifade edebileceğin, neşeyle kendini temsil edebileceğin bir iş bulursun. Bir eş bulursun, bir ev bulursun. Bu neyse artık hani ihtiyacın olan veya kaybettiğin şey neyse onun çok daha iyisi gelir. Yani temel olarak kısa vadede başına negatif bir şey geliyorsa senin demoralize olman yerine bunun ne gibi bir iyiliğe, nasıl bir güzelliğe gebe olduğunu düşünmen gerekli. Şimdi basit bir uygulama yapalım bununla ilgili. Şöyle anlatacağım size arkadaşlar. Diyelim ki her şey çok yolunda gidiyor. Biz zaten olumlu bakıyoruz her şeye. Ah ne kadar güzel. Sabah uyandık, olumlamalarımızı yaptık. Hayat çok güzel. Ben en güzelini yaşarım. Ben harikulade bir hayatın içerisindeyim. Neşe dolu bir yaşamı sürdürüyorum. Bunlar bizim günlük rutin olumlamalarımız değil mi? Biz kalktık hani şükrediyoruz. Şükürler olsun bugüne uyandım. Harika bir hava, harika bir ev. İşte çoluğum, çocuğum, işim, gücüm her neyse varsa hayatımda. Onların her birisine teşekkür ediyorum varlıkları için. Ondan sonra diyorum ki bugün harika bir gün, harika bir güne uyandım. Harikulade bir gün yaşamaya hak ediyorum zaten. Hak ettiğimde evren bana veriyor, Allah bana veriyor. Hangisini söylemek isterseniz sonuçta evreni de Allah yarattı. Allah bir ve tek. Bunları tekrar ettim ama gün içerisinde aksilikler de oldu. İşte hani olur ya böyle kör şeytan o gün benden gözükürler. Sakarlığım üstümdedir, işte bir şeyleri dökerim, deviririm, kötü haberler alırım, o olur, bu olur. Hemen o dakika duruyorum ve diyorum ki önce bir 3 nefes alıyorum. Derin nefes arkadaşlar. Burnumdan derin nefes alıyorum. Ağzımdan yavaşça veriyorum. 3 kere nefes aldıktan sonra diyorum ki şu an olan ne? Bir aksilik. Bu aksilik nasıl bir güzelliğe gebe acaba diye olasılıklar düşünmeye başlıyorum. Bakın bu olasılıkları düşünmesi çok önemli çünkü evrende her şey bizim yaydığımız frekanslar üzerinden bize ulaşır. Doğal olarak bizim olumlu frekanslar yaymamız gerekli. Şimdi o aksiliğin bana getireceği olumlu şeyleri düşünmeye başlıyorum. Diyorum ki işte bir, atıyorum bir şeyi düşürdüm ve kırdım. Bu bana neyin mesajı? Bir, mesajımı merak ediyorum. İki, nasıl bir güzellik getirecek? Ne olabilir? Bir şey kırıldıysa onun yerine bir şey alınacak olabilir. Nazar çıkmış olabilir. Herhangi bir negatif enerjiden kurtulmuş olabilirim. Ne olabilir başka? İşte kırıp döktüğüm şeyde. Bir yere gidip hani aniden başka bir hareket alıp kendime daha büyük zarar verecekken küçücük bir şeyle kurtulmuş olabilirim gibi. Hemen bunun bana getirdiği olumlu bir şeyi kendim yönetmem gerekli. Hayatın içerisindeki her anınızı yönettiğinizi unutmayın. Hani külli irade, cüzi irade diyoruz ya. Evet, değiştiremediklerimiz var. Bu konu tartışmaya bile açık değil. Değiştiremediğimiz şeyler var. Ne adımı değiştirebilirim, ne doğduğum yeri değiştirebilirim, ne boyumu, posumu değiştirebilirim, değil mi? Fakat hayatımın içerisinde akan şeyleri değiştirebilirim.
Ve bu sadece olaya benim bakış açımla ilgilidir. Yani ben o bardağın kırılmasına üzülmeyi de seçebilirim. O bardağın kırılmasının bana verdiği mesaja sevinmeyi de seçebilirim. Ha evet, beni bir aksilikten korudu ya da bana bir mesaj verdi deyip durumu olduğu gibi kabul etmeyi ve hatta buna olumlu bir bakış açısıyla bakmayı da seçebilirim. Dediğim gibi bu sadece seçimle ilgili bir şey. Ve bu benim uzun vadede, öyle 3 günde 5 günde olacak bir şey değil arkadaşlar. Uzun vadede sürekli olumlu kalabilmemi sağlar. Yani başıma gelen olayları negatif, aman kahretsin ben kurbanım gene kahroldum mahvoldum diye düşünmek yerine ya da işte hayat bana karşı, herkes bana karşı, kimse benim yanımda değil, işte tüm aksilikler beni buluyor, ben kara koyunum zaten diye düşünmek yerine evet, olması olan gereken olduğu gibi oluyor ve ben bunun içerisinde olumlu bir şekilde, doğru bir şekilde yerimi buluyorum düşüncesiyle yaşamıma devam edebilirim. Dediğim gibi küçük bir nefes alıp hemen 3 madde bu benim başıma nasıl bir güzellik getirecek diye düşünmek sadece trik noktası. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Aksilikler olabilir. Aksi bir durum oldu. Hemen oturuyorum. Derin bir nefes alıyorum. Bu benim başıma nasıl bir güzellik getirecek acaba diye düşünüyorum. Ve bu durumda dediğim gibi 3 ay gibi bir süre bu konu üzerine pratik yaparsak eğer 3 ay kadar sonra, hadi bilemedin 6 ay kadar sonra sen zaten otomatikman olumlu biri olursun ve hiçbir şeye şaşırmaz, üzülmez, negatif alana düşemez bir hal alırsın. Hadi inşallah sen de hayatında neşe, mutluluk, huzur ve dengeyi tez zamanda getir. Sevgiyle kal. En yakın zamanda görüşmek üzere. Bay bay.